Orijinal etiyle olur.
Yani hepsinin orijinal olması.
Kesinlikle, kesinlikle. Of, of. Bana baklava değil, bana isottan bahset. Bahset. Isot olmazsa biz yaşayamayız. Zaten araştırma yapsanız yani Türkiye'de kanserin en düşük olduğu yer Urfa'da zaten yani. Urfa'da kanser çıkmıyor, başka yerde çıkıyor. Biz sabah kahvaltıda bile isot yemesek olmaz. Isot ziyan olmazsak olmaz ha.
Bayağı iyiymiş.
Acısıyla tatlısıyla Urfa'mız. Yapmasak olmaz yani.
Şöyle anlatarak yoğuralım mı? Herkes de izliyor bizleri.
Evet. Güzel. Urfalıyam.
Şimdi izliyor, herkes de izliyor. Neler var efendim bunun içinde? Şimdi dediniz ki her şey orijinal. Ne var bunun içinde?
Bunun içinde bulgurumuz var. Esmer bulguru, simit Urfa'ya ait bir simit bulguru bu. Isotumuz var. Baharatımız var. Ondan sonra nane var. Taze soğan var. Maydanoz var. Kimyon var. Karabiber var. Ondan sonra bir de aşkımız var yani.
O aşk diyorsunuz, bu kıvama getirir diyorsunuz.
Zaten bu çiğ köfte işi gönül işidir. Bunun ticareti olmaz. Bunu yaptın mı gönülden yapacaksın. Yoksa fabrikası mabrikası boş ver kardeşim. Gel de Urfa'yı gör. Eğer Urfa'ya gelemiyorsan da pazar gününe kadar ben Ankara Anfa'dayım ben. Oraya gelin.
O zaman herkes bekliyor muyuz o zaman?
Gelin de Urfa'yı yaşayın. Kesinlikle kesinlikle beni görmeden gitmesinler.
Bir de biz deneyelim mi ya? Şöyle deriz ki aşkımızı, sevgimizi katıyoruz dediniz. Şöyle bizler de deneyelim. Nasıl yapacağız? Bize biraz öğretin. Nasıl yoğuracağız?
Şimdi sen böyle abinin yanına gel şöyle. Bak.
Beşir abi dedi ki aşkla sevgiyle yoğrulacakmış bu. Biz de deneyeceğiz bakalım nasıl olacak. Şöyle arkadan da bir şarkı patlatır mıyız?
Mikrofonu
Ben patlattım, susturdular.
Devam edin.
Hadi.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay.
şöyle önce elimizi böyle tutuyoruz böyle. Bulguru öyle böyle seviyormuş gibi aşkla bakacaksın böyle. Buradan böyle böyle geleceğim buraya atacağım. Şu şekilde bak. Bak şöyle.
Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden vay.
Gözü çıksın sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden vay.
Ama